Merhaba arkadaşlar. Bugün yine annemin mutfağındayız. Sizler için kıymalı patates tavası yapacağız. Hemen başlayalım. İlk önce patates, patlıcan, bir yeşil biber, soğan, sarımsak, domates, bir de kıymamız var. Şimdi ilk önce patatesimi dök, patatesimizi dökeceğiz bu ocağımıza. Patatesimizi döktük. Şimdi patlıcanımızı dökeceğiz. Şimdi buradan domates, biber, sarımsak ve soğanımızı dökeceğiz. Birazcık döktüm ama sıkıntı yok. Şimdi kıymamızı koyacağız. Zaten kıymamızı top gibi olmuş. Şimdi sosumuz. Sosumuzun içinde de salça, tuz, karabiber, pul biber, kekik, yağ ve su, suyumuz var. Sosumuzu da yayarak döküyoruz. Sosumuzu da döktük. Şimdi geriye, geriye sadece karıştırmamız kaldı. İyice karıştırıyoruz şimdi. Şimdi ben bunu karıştırıp geliyorum. Şimdi bunu karıştırdık. Önceden ısıttığımız fırınımıza gönderiyoruz. Evet arkadaşlar, hazır. Şek- şekli böyle oldu. Şimdi önceden ısıttığımız fırınımıza gönderiyoruz. Evet arkadaşlar, yemeğimiz hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Annemin kanalına abone olup beğeni atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz.